Selam kızlar, ben Pınar. Bugünkü projemde şu meyveli süt kutularından kek kapları ve sunum kapları yapacağım. Doğum günleri, herhangi bir partilerde çok güzel gösterişli sunum kapları oluyor bunlardan. Ayrıca da içerisinde yağlı kağıt gibi bir şey var ya, o yüzden çok güzel pişiyor kekler bunun içerisinde. Bir de bunları kaplamak için herhangi bir peçete kullanacağım. Normalde biliyorsunuz peçete yapıştırırken dekupaj tutkalı kullanmam gerekiyor. Ama bu proje için normal tutkal da kullanabilirsiniz. Hatta herhangi bir hobi yapıştırıcısı, şeffaf bir hobi yapıştırıcısı da kullanabilirsiniz. Çünkü yıkanmayacak, edilmeyecek, kullanıldıktan sonra atılacak. Hani bu cupcake'ler için olan kek kapları oluyor ya, onlar gibi düşünün bunları. Onun gibi bir şey yapacağım. Şöyle istediğimiz desen peçeteyle kaplıyoruz. İsterseniz hiç peçete kaplamayıp direkt bu şekilde kullanıp kalıp gibi de kullanabilirsiniz. Kekleri içerisinden çıkarıp kare kare minik kekler yapmış olursunuz. Yaptığım kek hamurunun da tarifini videonun sonunda hızlı bir şekilde paylaşacağım. Gerçekten 5 dakikada pratik mikrodalgada pişirebileceğiniz bir kek tarifi bu. Böyle minik kutuların içerisinde de çok güzel oluyor. Mesela doğum günü konseptinin peçetelerini kullanarak yaparsanız bir uyum yakalamış olursunuz konseptinizle. Kalan kek hamurumu da şöyle fincanların içerisine koyuyorum. Fincanları yağlamam gerekiyor. Bu süt kaplarını yağlamama gerek yok ama bunun gibi bir fincan kullanacaksınız. Onları yağlamam gerekiyor. En son ayarda tam 3 dakikada pişti benimki. Bu mikrodalganıza göre değişebilir. Diğer küçük kaptakini çok koymuşum. O taştı, o yüzden onu aldım. Bunu tam kıvamında koymuşum. Tam yarıya kadar koymanız gerekiyor kek hamurunu. Bunu da az koymuşum mesela. Tam kıvamında koymuşum bu yarım olanı. Bu şekilde tam kabarıyor. Fincanlarda olanlar fark etmiyor zaten. Şimdi ben bu sunum için olan küçükleri oğlumun doğum gününde yapmıştım. O yüzden ondan kalan kartlar vardı. Onlarla süsleyip en son halini size göstereceğim. Bu çok kabarmamış olanı da şöyle kalıp olarak kullanmak istedim ve kesip açıyorum. Üzerini süslüyorum. Ve dediğim gibi şu tam 2 sene önce yapmıştım oğlumun doğum gününde. Bu kartları da yine kendim çıktısını almıştım. Kürdanla yapıştırıp bütün bu yaptığım keklerin üzerine takmıştım. Gerçekten çok harika bir görünüm oluşturuyor. Keşke fotoğrafını bulabilseydim. Maalesef fotoğraf bulamadım.
Bu şekilde süslemelerle çok güzel görüntüler elde edebilirsiniz. Mesela böyle kare kek kapları ben hiçbir yerde bulamamıştım. Çok aramıştım o zamanlar. En sonunda böyle bir şey aklıma gelmişti. Bunu yapmıştım. Bu kadar kızlar, hala böyle ara ara yaparım. Çünkü oğlum böyle çok seviyor. Böyle kartlar falan takınca, minik minik olunca çok hoşuna gidiyor. Bir de günlük taze taze olsun istedim. Bakın yumuşacık da oluyor zaten. Açıklamalar kısmında kek hamurunun tarifini de paylaşırım. Siz de minişlerinize yaparsınız. Videonun sonunda kek tarifini de paylaşacağım. Yapmak isterseniz bu tarifle yaparsanız çok daha iyi olur. Umarım beğenmişsinizdir bu videomu. Kanalıma abone olup yorum yapmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Kek hamuru için bir adet yumurta ve bir fincan toz şekeri iyice köpük köpük oluncaya kadar çırpıyorum. Daha sonra bir fincan süt, bir fincan sıvı yağ ve bir su bardağı unu eleyerek katıyorum. Unun üzerine birer çay kaşığı kadar kabartma tozu ve vanilya ekliyorum. Bir yemek kaşığı kadar da kakao ekleyip karıştırdıktan sonra kek hamurum hazır. Bundan sonrasını zaten biliyorsunuz. Koyuyorum ve mikrodalgada pişiriyorum. Sonuçta bu kızlar gerçekten böyle 8-10 tane yapıp yan yana koyup üzerine böyle kartlar taktığınızda inanılmaz güzel duruyor.
Üfle bakalım.
Doğum günlerinizde, söz, nişan ikramlarınızda falan yapabilirsiniz. Çok şık duruyor gerçekten. Ayrıca çok da lezzetli ve yumuşacık oluyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.